Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Dışarıda çok yoğun bir sağanak yağmur var. Neden hava durumuyla başlıyorum bölüme? Çünkü bir süredir sussun da bitsin de ben rahat rahat kayıt yapayım diye bekledim. Durmadı. Ben de seslerin kayda karışmasını da göze alarak bu bölümü çekmeye karar verdim. Çünkü hava durumunu da kontrol ettim. Günlerce devam edecek. Ben sürekli durdu durmadı bekleyeyim yapayım gibi de işlerimi ayarlayamayacağım için yapayım gitsin dedim. Yani arkadan az sonra artabilir, azalabilir. Yağış sesleri, tıkırtı sesleri gelebilir. Belki de çok romantik, çok tatlı bir bölüm olur bu sayede, bilemiyorum. Ya da belki de o kadar bölüme karışmaz, ben durduk yere boş yere burada detaylarını paylaşıyorum. Bunu bazen yapıyorum, evet. Neyse, ben bölüme başlayabilirim şimdi bu müthiş hava durumu bilgisini verdikten sonra. 14 günlük karantinanın ardından ilk defa dışarı çıktım ve çok mutluyum. Yani benim için değişik bir deneyimdi. Daha önce, geçen sene, önceki sene kapanmalar olmuştu, işte dışarı çıkma yasakları olmuştu ama ben ilk defa blok şekilde 14 gün bir yerde kapalı kaldım. Benim için gerçekten değişik bir tecrübeydi. Ama iyi de geldi bana. Tabii bunda şunun etkisi var. Hiçbir semptomunu yaşamadan sadece test sonucumda pozitif çıkan bir Covid durumu vardı. O yüzden de bunu kendime verilmiş 14 günlük bir hediye olarak değerlendirdim. Zaten birikmiş işler, yapılacak projeler, verilecek eğitimler falan vardı. Onlarla geçirdim. Kendime de bolca zaman ayırdım. Bir de burada birazcık şu bakış bana yardımcı oldu. Tamam, çok şükür beni yukarıdaki biraz bu konuda yani sadece yukarıdaki kayırmış diyemem ya, gittim aşılarımın da hepsini oldum. 3 tane aşımı oldum tarihi gelince. Bunun etkisi olduğunu da düşünüyorum. Şimdi çok bilimsel tarafa kaymayayım. O taraf biraz karışık. Neyse. Ama tamam, ben üstüme düşeni yaptım. Birazcık da şansın etkisi var artık, genetik mi şans mı o mu bu mu? Ben hani hiçbir sıkıntısını yaşamadan bu süreci geçirdim. O zaman yani bunun bir karşılığı olmalı. Ben böyle battaniyemi üstüme çekerek bu 14 günü geçiremem diyerek kendi içimde de arta kalan zamanlarda çokça proje yaptım. Yapmak istediğim birçok şeyi gerçekleştirdim. Fazladan yapabileceğim bütün görüşmeleri ayarladım. Çok keyifli, güzel paylaşımlar yaptık. Evin içinde de sporumu aksatmadan yapmaya çalıştım. Bana hep böyle güzel, verimli bir koza dönemi gibi geldi bu karantina süreci. Ama 14. gün Sabahın 7'sinde o karanlıkta arabaya atlayıp büyük bir heyecanla hastanenin aciline gidip test yaptırmak da ayrı bir serüvendi ve sonucunu beklemek, negatif çıkınca da o tamam süper, kimseye de bulaştırmayacağım, artık rahat rahat gezebilirim diyerek kendimi o gün sokağa attım. Ne yaptım? Sahilde yürüyüş yaptım, kahvemi aldım, arkadaşımla buluştum, alışverişlerimi yaptım. Sonra yine eve döndüm çünkü işler devam, dışarıda fırtına, yağmur, sağanak falan filan ama neyse, böyle de geçirmiş oldum. Şimdi de aslında o sürecin başlarında yaşadığım bir tecrübeden bahsetmek istiyorum. Bu bölümün adına da isim annesi olan bir şarkı var. Ondan bahsedeyim önce. Cihan Barbur'un Kendine Zaman Ver diye çok sevdiğim bir şarkısı. Şarkının başında mıydı, ortasında mıydı şey diyor. Bir durup dinlenme zamanı bu yaz, oturup düşünme anları bu sabah. Şimdi ben oradaki birkaç kelimeye müdahalede bulunacağım. Bu yazı, bu kış, bu bahar, bu sonbahar, bu ilkbahar, artık hangi anda ihtiyacın varsa ve dinliyorsan ona göre değiştirebilirsin. Ben bu kış olarak değiştireceğim. Oturup düşünme anları bu sabah, bu öğlen, bu sabaha karşı, bu gece diye değiştirebilirim. Yani sadece burasında birazcık oynama yapmak istedim. Yoksa mantığı ve söylediği mesaj okey benim için. Çok sevdiğim bir şarkı. Şimdi hatırlıyorum, bir yaz günüydü ve ben bahçede en sevdiğim Benjamin ağacının altında otururken çok sevdiğim dostum Gözde bana göndermişti. Dinledim, sen de çok seversin, sana da iyi gelir diye düşündüm demişti. Gerçekten de şarkı, işte Cihan'ın söylemesi, işte müziği, verdiği mesaj, her şey çok güzel gelmişti. O gün bugündür böyle zamanlarda dinlemek hep iyi gelir bana. Şimdi bu girişten sonra da bu bölüm giriş üstüne girişler oldu. Yani bir türlü konuya giremeyeceğim. Şimdi ben bir sabah enerjik bir şekilde uyandım. Bu arada ilk günlerde kendimi şöyle bir takip ediyordum. Yani tamam, semptomum falan yok ama yine de bir takip edeyim ya sonra olursa <laughs> falan diye. Ve sabah böyle sağlıklı, rahat nefes alarak, ağrısız, sızısız, ateşsiz uyandığım zaman da böyle ekstra mutlu oldum. Yani çünkü bu bence bir hediye. Neyse, enerjik bir şekilde uyandım. Çok sevdiğim bir şarkıyı açarak banyoya doğru gittim. İşte sabah rutinlerimi yaptım, ettim. O sırada odam havalanıyor. Bu dönemde de, yani normal zamanda da çok havalandırırım. Bu dönemde o kadar çok havalandırdım ki aman ben mikrop saçmayayım etrafa, her taraf havalansın diye. Artık 14. gününe yaklaşırken şey oldum, yani herhalde açtığım pencerelerden dolayı üşütme ihtimalim var ve böyle bir gün çok üşüdüm. Titreme noktasına geldiğim zaman gittim hemen pencereyi kapattım. Böyle şeyler de oluyor. Neyse. Tekrar sabaha geri döneyim, o sabaha. Ya konuyu dağıtmayayım ya. Bugün böyle ben kendime böyle bir kural koydum. Çünkü beni bırakınca ben başka <laughs> yerlere doğru gidebiliyorum. Evet, şu an bölüm içinde kendime bir not, parantezi kapıyorum.
Efendim, müziği açtım. Banyoya doğru gittim. Ondan sonra rutinlerimi yaptım. Yatağa döndüm. Yatağımı toplarken gözyaşlarım pıt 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 akmaya başladı. Ve anlayamadım. Yani anlayamadığım şey, hani ben böyle duygularını ifade edebilen, ihtiyacı olduğu zaman ağlayabilen, derdini anlatabilen bir insanım. Kendime de, çok sevdiğim, güvendiğim insanlara da. Ama o ağlamaya, daha doğrusu ağlama bile değil, pıt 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 akıyor. Sanki böyle gizli gizli bir şey anlatmaya çalışır gibi. Şaşırdım. Dedim ki Rasocum gel, salonun en sevdiğin köşesinde, kitaplık manzaralı koltuğunda sana bir kahve ısmarlayayım. Ve kendime şu soruyu sordum. Gerçekten de anlamadım çünkü. Ben neden bu kadar üzgünüm? Ben bir şeye çok üzülmüşüm. Ama şu an cevabı bulamıyorum. O zaman kendime birazcık zaman vereyim. Kendi üstüme gitmeyeyim. Soruyu sordum. Kendime zaman vereyim. Kendime izin vereyim. Kendime biraz alan vereyim. Bu sorunun cevabı da gelsin. Önden gözyaşı geldi ama cevap yok. Sonrasında gerçekten gün içinde bu soruyla dolaştım. Çalıştım, bir şeyler yaptım, görüşmeler yaptım. Ama aklımın bir kenarında bu soru vardı. Ve akşama doğru şunu fark ettim. Ben kendimi bir konuda limitlemişim. Yani bir konuyla ilgili bir nokta koymuşum. Üstüne de biraz zaman geçtikten sonra demişim ki, aa tamam artık buraya kadar. Yani her şeyi zamanla ve rakamla ölçmek gibi bir yola girmişim. Hataya düşmüşüm demek istemiyorum. Hata demek istemiyorum ona. Bu da bir deneyim. Daha önce benim başıma gelmeyen bir şey değil. Zaten bütün insanların zaman zaman yaptığı bir şey. Zamanla ve rakamla ölçmek neden çok iyi değil? Çünkü kendimizi kısıtlıyoruz, limitliyoruz. Ben de bu konu özelinde şunu gördüm. Yani şu kadar saat oldu, bu kadar hafta oldu, bu konu artık gündem olamaz. Neden? Olabilir. Benim bir şeye kendime verdiğim zamandan daha fazla zaman üzülme hakkım var. Dert etme hakkım var. Yani onu durdurunca, limitleyince ne oluyor? İşte yatağımı toplarken bir dakika ya ne oluyor ki iyiydim ben diyerek pıt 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 gözyaşıma şahit oluyorum. Şimdi orada bir çifte standart da var. Neden? Çünkü pozitif konularda kendime limit koymuyorum. Bir şeye sevinirken, coşkuyla karşılarken, havalara uçarken, bunu sevdiklerimle paylaşırken diyor muyum?
Rasocum yeter artık, o kadar da sevinme canım. Şu kadar gün oldu, hala sen buna mı seviniyorsun? Diyor muyum bunu kendime? Ay iyi ki de demiyorum ya. <laughs> Yani şu an düşündüm de tam rezalet yani böyle bir bakış açısı. Demiyorum böyle bir şey. Peki neden söz konusu daha üzücü, daha yas tutmakla ilgili bir ihtiyacım olunca kendime limit koyuyorum? Tamam, şunu kabul ediyorum. Bir şey çok aylarca, yıllarca sürüp çok ayağıma dolanırsa, çok beni günlük hayatımdan geri çekerse, böyle patolojik bir şeye dönüşürse, beni hasta edecek noktaya gelirse evet müdahale edilir, destek alınır, bir şeyler yapılır ama böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Çok daha basit bir şeyden bahsediyorum ve kendime o izni vermemişim. Yakın zamanda Instagram'da da paylaşmıştım. Aslan Halkı diye çok enteresan bir kitap var. Bazı noktaları, bazı bölümleri beni aşıyor. Çok giremiyorum o konseptlere ama o kitapta en beğendiğim ve hayatım içinde böyle uygulanabilir, hatırlarsam güzel olur dediğim bir zaman kavramını anlattığı bir bölüm vardı. İç zaman ve dış zaman olarak anlatıyor makro ve mikro bakışla ve işte iç zaman dediği şey bizim gündelik olarak mikro bakışımızla gördüğümüz lineer akan zaman. Dış zaman dediği şey daha makro, daha boyutlar ötesi bir zaman ve diyor ki aslında hepsi boyutları böyle tek bir şeyde birleştirdiğin zaman bir noktada ebedi şimdi de oluyor. Her şey aslında aynı anda oluyor gibi bir bakış. Şimdi oraya çok detay girmeyeceğim. Çok da beyin yakan bir bölüm olmasını istemiyorum kendi açımdan da. Ama bunu hatırlamak da bana iyi geldi ve dedim ki Rasucuğum, limitlemek yok. Kendine izin vereceksin, alan vereceksin, zaman vereceksin. Jehan'ın o şarkısını bu kışa uyarlayıp bu sabaha, bu sabaha karşıya, işte bu akşama uyarlayıp dinleyeceksin. Ve sana iyi gelen her şeyi yapacaksın. Madem de bu karantina gibi bir koza sana hediye edilmiş, bunu da kullanacaksın. Buradan kendime aldığım mesaj ne? Ben bir şeye nokta koyabilirim. Ben bir X'ten ayrılabilirim. Bir şehirden, bir evden, bir projeden, bir topluluktan, bir insandan. Ama paralelde bu karar müthiş doğru, müthiş stratejik. Benim ve bütünün hayrına olan bir şey olsa bile hala bunun için üzülebilirim. Bu ayrılık için, bu nokta koymak için ben bunun için üzülebilirim. Neden böyle oldu ki diye ağlayabilirim. İşte keşke böyle bir tecrübe yaşamasaydım gibi çıkışabilirim. O anda bunun pişmanlığını yaşayabilirim. Evet, belki üstüne 2 sene geçince, 2 ay geçince, bilmiyorum şu an zamanın adını koymak istemiyorum. Evet, her şey olması gerektiği gibi oldu gibi bir olgunluğa erişeceğime de çok eminim. Ama şimdiden bahsederken bu konularda kendime izin verirsem çok güzel olur diye düşündüm. Yani bu da neyi gösteriyor bana?
Verilen her doğru karar ya da her doğru hissettiğim, doğru düşündüğüm karar anında ferahlık ve rahatlık getirmek zorunda değil. Bu bir ölçüt değil. Kendimi bastırmak için hayır hayır üzülmeye hakkın yok çünkü çok doğru bir karar verdim falan gibi bir açıklama yapamam. Bu bir ölçüt değil. Ve tam ben bunları yaşarken hani kalp kalbe karşıdır ya, çok sevgili dostum İpek bana bir tane görsel göndermiş Instagram'dan. Böyle tabela gibi bir şey ve üstünde şey yazıyor. It's okay to be sad after making the right decision. Yani doğru kararı verdikten sonra üzülmek okeydir. Bu mesajı görünce gerçekten içim şöyle bir ürperdi ve İpek'e yazdım. İpek, şu an tam olarak böyle bir şey düşünüyorum. Hatta bugünü böyle geçirdikten sonra, biraz üstüne düşündükten sonra bununla ilgili bir bölüm kaydetmeyi düşünüyorum dedim. Ve belki de istememiştim, böyle bir şey dememiştim yani aman bana bir işaret gönder de falan filan ama beklemediğim yerde böyle bir işaret, böyle bir onay, böyle bir ne bileyim güzel de bir mesaj geldi bana. Bu yüzden de çok böyle içim rahatlayarak ilerledim. Ve aynı zamanda aklıma da şey geldi. Vamık Volkan'ın Kusursuz Kadının Peşinde diye çok sevdiğim bir kitabı var. Orada yasla ilgili geleceksizleştirmek kavramından bahseder. Yani yas tutanın zihninde artık yitirilen şeyin simgesi sıcak değilse, onunla ilgili gelecek planları, gelecek düşünceleri, gelecek hayalleri yoksa yas sağlıklı bir şekilde tamamlanmış demektir diyor. Ben de kendimle ilgili, ya bu arada yas diyoruz ama çok büyük bir kayıptan, büyük bir yitirmekten falan bahsetmek söz konusu değil. Çok basit, çok minik, sizin hayatınızda devede kulak kalacak bir şeyle ilgili de üzülebilirsin, yas tutabilirsin. Hani ille böyle yas deyince daha ağır bir şeyler düşünebilir insan. Ben de bazen öyle düşünüyorum. Kendime bunu da hatırlatıyorum. Biz çok minik bir şey için de üzülebiliriz, yas tutabiliriz. Onun için de zamana ihtiyacımız olabilir. Bunu da hesaba katınca, kitabın o bölümünü de birazcık karıştırıp okuyunca dedim ki tamam, bunun madem kontrol noktası, referans noktası bu, o konuyla ilgili gözlerimi kapattığım zaman bir gelecek vizyonu görmediğim anda, gelecekle ilgili öyle böyle acaba şöyle olursa böyle mi şöyle mi gibi opsiyonlar düşünmediğim zaman zaten bu dönem bitmiş ve tamamlanmış olacak. Ama o güne kadar kendime izin vereceğim. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunun nasıl bir çözümü var? Zaten deminden beri tekrar ettiğim ve şarkının da zaten ismi olan noktadan geliyorum. Kendine zaman ver, kendine izin ver, kendine alan ver. Peki günlük uygulaması nasıl olacak? Ben şöyle bir çözüm buldum. Kendime günlük minik üzüntü seansları hediye ederek Yani bu ne demek? O konuyla ilgili bir şey aklıma gelince, gerçekten içsel olarak üzüldüğümü hissedince, ortam müsaitse, programım el veriyorsa 5 dakika, 10 dakika onunla ilgili oturup üzülüyorum gerçekten. Üzülmeye izin veriyorum, düşünüyorum beni ne üzüyor, öyle mi böyle mi, tam olarak nedir, kötü bir senaryo mu? Bunun için üzülüyorum. Yeri geldiği zaman gözyaşı döküyorum ama bu böyle sarsıcı bir şekilde, beni sarsan bir şekilde, yere oturtan bir şekilde olmuyor. Ve şöyle de pratik bir tarafı var. Şimdi 3 gün, 5 gün, 10 gün kendini bastırdığını düşün. Günde 5 dakika, 10 dakika desen 10 gün ne yapar? 100 dakika eder aslında. Bunları böyle minik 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 bölerek kendine izin verdiğin zaman o minik üzüntü seansı bitince günlük hayatına çok normal bir şekilde devam edebiliyorsun. Ama izin vermediğin zaman 10 gün sonra, 2 hafta sonra, 2 ay sonra bir gün seni yere çakar diye düşünüyorum. Fiziksel olarak da daha zor olur. Tutamazsın, duramazsın. <laughs> O ağlama krizi gelince bir baş ağrısı olur, başın zonklar gibi senaryolar dolaşıyor aklımda. O yüzden de ya şimdi şey gibi oldu, kendine minik üzüntü sürprizleri <laughs> yap, üzüntü seansları yap. Hani üzülmenin faydaları gibi de bir bölüm olsun istemedim ama böyle bir faydası da var. Ben kendime bunu tanıyınca da aslında ihtiyacım da azaldı. Kendime bu izni verdim ya, her gün oturup böyle ağlamama, üzülmeme, bunu düşünmeme de gerek kalmadı. Yani bunu yapsam yapsam o 14 gün içinde 2 ya da 3 kere yaptım. Sonra da temizlendi, geçti gitti gibi bir hissiyatım var, bilmiyorum. Şu an hala kendimi izlemedeyim. Bakalım bir ay sonra, 2 ay sonra, 3 hafta sonra hala böyle olacak mı? Vamık Volkan'ın kitabında söylediği gibi o süreç tamamlanmış, sağlıkla yerine getirilmiş, son noktasına gelmiş olacak mı? Yani ben bu çözümle minik minik üzüntü seanslarıyla kendime o alanı, zamanı ve izni vererek gerçekten de temiz temiz gidebildim. Bir de burada şundan bahsetmek isterim. Enerjinin yüksek olmasıyla ruh hali, bir şeylere üzülmek, yas tutmak bambaşka şeyler, ayrı konular. Ben annemin de bana aktardığı mitokondriler sayesinde genel olarak hayatta enerjisi çok yüksek bir insanım. Bununla ilgili de şöyle düşünüyorum. Yakın zamanda bir buddy'min bana sorduğu bir soru vardı. Ra Selin, bu kadar enerjiyi nereden buluyorsun? Belki de ben o enerjiyi bulmuyorum. Belki de ben sahip olduğum o enerjiyi koruyarak, arındırarak, temiz tutarak ve bunu da az önce bahsettiğim yöntemle kendime izin vererek, zaman vererek, alan vererek bu şekilde koruyabiliyorum. Koruduğum zaman da zaten o standardını sürdürebiliyorum. Ben kendimle ilgili şöyle bir beklentim de yok. Her zaman şu seviyede olacak, şöyle olacak, böyle olacak ama bunu şu yüzden söyledim.
Bu konuyu paylaştığım çok yakın bir dostum anlayamamıştı. Demişti ki yani ben seni izliyorum, işte şu toplantıda da birlikteydik, şunu da birlikte yaptık, enerjin çok yüksek. Hem üzülüp hem nasıl böyle oluyor? Çünkü bunlar başka konular. Ama şu olabilir, kendime o izni verdiğim için minik minik 3 dakikayla, 5 dakikayla, 10 dakikayla onu yaşadığım için, ona izin verdiğim için belki de genel olarak o enerjimi çok etkilemiyor olabilir. Mesela düşünüyorum, birikse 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 bir gün patlasa, o patladığı gün ben bu yüksek enerjiyi bulabilir miyim? Pek zannetmiyorum. O yüzden böyle bir detayı da paylaşmak istedim. Son olarak madem şarkıyla başladık, şarkının da içinden yine bir örnekle bitirmek istiyorum. Diyor ki, bir düşün kendinle nerede en son yürüdün içinde huzurun şehrinde. Bence bu yine şarkının içinde geçen güzel bir mesaj, güzel bir düşünme sorusu. Kendinle, kendi içinde o huzurun şehrinde yürümek çok önemli. Bu da diğer bölümlerde çokça bahsettiğim gibi kendinle zaman geçirmeye, kendine zaman vermeye ve birazcık kendinle baş başa kalmaya çıkıyor. Buna bir yürüyüş de eklenirse açık havada neden olmasın ki diyeceğim. Hele ki ben de artık Covid negatif çıkmış bir insan olarak elime kahvemi alıp ağaçların altında yürüyerek bu minik minik seansları o şekilde gerçekleştireceğim için çok mutluyum ki belki de mesela ihtiyaç duymayacağım. O yürüyüşlerde bambaşka şeyler düşüneceğim diye böyle bir dilekle belki de bu bölümü burada kapatayım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.